Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. <clears throat> Bayram Özendi YouTube kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün de sizlere Trabzonspor'un gündemini değerlendireceğim. Ee, yarın akşamı Trabzonspor'un Viyana'da Rapid Wien'le bir maçı var. Hala da bir forvet transferi gelmedi sevgili dostlar. Bu yönetimin acizliği mi diyelim, acemiliği mi diyelim. Ee, ben eğer bu forvetsizlikten Trabzonspor'un Rapid'i eleyeceğini hiçbir zaman sanmıyorum. Rapid çok oturmuş bir kadrosu var. Birkaç ufak tefek takviye yaptılar. Yani ufak tefek dememde Rapid Wien öyle kolay kolayına milyon euroları verip topçu al- almazlar yani. Kendi altyapısında, kendi bünyesinde mümkün olduğu kadar oyuncu yetiştiriyor sevgili dostlar. Hatta bizim e, Türklerden de Rapid Wien'de oynayan çok iyi oyuncular çıktı ve Türklerden çok güzel para kazandı Rapid Wien. <clears throat> Şu anda gene var. iki üç tane daha oyuncu var. Hem altyapısında da var. Onlar da tabii canla başla çalışıyorlar ve e, Rapid'in A takımında oynamaya hak kazanacaklar. Ve belki de Rapid Wien'e onlar da güzel paralar kazandıracak. E, Trabzonspor e, Bodovaka, e, Bodovaka, Bodovaka transferini e, kap bildirimi gelmiş. E, edindiğim bilgilere göre bize dört milyon e, dolara çıkıyor. altı, e, iki milyon dolar da bonservis bedeli bize altı milyon euroya kadar bir e, bedeli var. Gerçekten fazla bir bedel. Bilmiyorum e, siz ne diyorsunuz? Bana göre fazla. Ama oyuncu yirmi iki yaşında daha genç bir stoper. E, Trabzonspor'u e, şey olarak kullanacak, taban olarak kullanacak. E, buradan Avrupa'nın büyük takımlarına belki de transfer olacak. Bu yeteneğe sahip oyuncu diyorlar arkadaşlar. Onuachu ve Weghorst da ters köşe oldu e, takımımız. Onları kesinlikle Onuachu'nun fiyatı belli. Başkanı diyor on milyon euroyu getir, Onuachu'yu al diyor. E, bir de gelecek sezonuna Onuachu'nun sözleşmesi bitiyor. Bir sene sonra Onuachu bedavaya gelecek burada. E, keza Burnley takımında Burnley takımında Weghorst da öyle, yani Hollandalı yıldız futbolcu. Yalnız Hollandalı yıldız futbolcunun bir problemi, bir sorunu var. E, ailesi Trabzon'a gelmek istemiyormuş arkadaşlar. E, bilmiyorum neden yani. Halbuki Trabzonspor güzel şehir, sevilecek bir şehir yani. Neden? Neden gelmek istemiyor onu da bilemiyoruz sevgili dostlar. Evet arkadaşlar, şu anda Abdullah Çam transferi herhalde o transferi yönetim bitirecek. Son aşamaya gelinmiş bir transfer. Trabzonspor e, o transferin, yani o transfer şöyle diyelim, e, ayın otuzunda yani otuz Ağustos'ta Fransa'da ve İngiltere'de transfer sezonu bitiyormuş arkadaşlar. Onun için onun için bu transferin olasılığı adam mecbur elinden çıkaracak. Çünkü topçu topçu da orada oynamak istemiyor arkadaşlar. Onun için <clears throat> artık parasına puluna pek bakmayacaklar ve bu transferi de Trabzonspor kulübü gerçekleştirecek sevgili dostlar. Ondan sonra e, bir transfer daha yapacaklar. Yani e, başkanın ve yönetim kurulunun deyimine göre Trabzonspor iki üç transfer, hatta dört beş transfer daha yapacak. Yani takım sil baştan olacak. Yani Abdullah Hoca'nın istediği kalitede bir takım kuracaklar İnşallah. Ama yalnız şunu size söyleyeyim arkadaşlar. Trabzonspor geri pas, yan pastan bir kere kendiyi soyutlaması lazım. Gelen topçular da topçuları da bu şekil alıştırmamaları lazım. Çünkü Trabzonspor hızlı top oynayan bir kulüp halinde olması lazım sevgili dostlar. Bunun için yan pas, geri pas olayını hiçbir Trabzonlu, benim sevmediğim gibi hiçbir Trabzonspor taraftarı sevmiyor sevgili dostlar. Bunun için ben diyorum ki Trabzonspor hızlı top oynasın, süratli futbol oynasın, Yani takım yenilsin ama taraftar şunu istiyor. Trabzon Avrupa'yı bir futbol oynasın. Güzel top oynasın istiyor yani. Tabii bunu her Trabzonsporlu istiyor. Bunun için bu Abdullah Hoca'nın yan paslarından, geri paslarından biz bıktık arkadaşlar. Yani şöyle bir değil mi? Abdullah Hoca, Abdullah Avcı takımdan gitsin veya da ayrılsın demiyoruz. Ama takımı hızlı çalıştırsın. Süratli futbol oynatsın. Süratli top oynasın arkadaşlar. Onun için ee, dört beş tane daha transfer gelecek gibime geliyor ama şu forvet işine hala aklım ermedi. Yani forvet transferi hala gelmedi sevgili dostlar. Niye gelmedi bilmiyorum arkadaşlar. Onun için forvet transferin bir an önce gelmesi ve takıma e, kavuşması lazım sevgili dostlar. Onun için biz istiyoruz ki forvet transferimiz gelsin sevgili dostlar. Evet. Bayram Özendi YouTube kanalımı beğenmeyi, abonelik eklemeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili dostlar. Bu güzel kardeşinize abone olursanız, videolarımı izlerseniz destek olmuş olursunuz. Ee, benim videom eğer beğenirseniz herkes izleme şansı bulur. Yani bir kişinin beğeneceği bir video aşağı yukarı ne diyeyim size bir on on beş kişiye daha ulaşır yani. Onun için sizlerden ricam videolarımı beğenin arkadaşlar. Trabzonspor'un e, şeylerini sizlere, gelişmeleri e, elimden geldiği kadar ara sıra sizlere sunacağım arkadaşlar. Allah'ın rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar.